Biz insanlar oyunu kaybetmeyi hiç sevmeyiz. Oyunun sonunda ne kazanacağımızın hiç önemi yoktur. İster tavla, ister saklambaç. Hele hayatla oynanan oyunlarda kaybetmemek tek hedeftir.
Ben Musa'yı hep kaybetmekten korktum.
Ölmedi değil mi oğlum? Ölmedi değil mi? Ölmedi.
Bırak kızımı! Kaybedecek bir şey olmayan insandan korkacaksın Musa Efendi.
Dizinin yeni bölümünde Pembe, kendi güvenini kazanmak için kocasıyla savaşmaya başlayacak. Yeni bölümde Pembe Sinan'la aradaki uçurumları kaldıracak. Pembe hem çocuklarını hem de kendi hayatını zor durumdan kurtarmaya çalışacaktır. Yeni bölümde Derya kocasından ayrılmakta zorluk yaşayacaktır. Derya kocasını çok sevdiğinden ondan ayrılamayacaktır. Kırmızı Oda dizisini sevenler kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.